Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Arsuz Esnaf Dayanışma Derneği'nin düzenlediği genişletilmiş esnaf istişare ve çözüm toplantısına katıldı. Arsuz Kaymakamı Musa Sarı, Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Arsuz İlçe Emniyet Müdürü Dinsever Dinçer Kalkan, Arsuz İlçe Jandarma Komutanı Erkan Karakaş, Arsuz Esnaf Dayanışma Derneği Başkanı Diyap Gökpınar ve esnafların katıldığı toplantı Sahil Sefa Restoran'da gerçekleşti. Tüm ülkeye ve dünyaya olumsuz etki eden bir dönemden geçtiklerini belirten Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven şöyle konuştu.
Şu anda iyi bir yaz dönemine, iyi bir sezona giriyoruz ve gördüğümüz kadarıyla da Arsuz için de böyle çok iç açıcı, kalabalıklaşan ki esnaf için gerekli olan o şey bir Arsuz gördük geçen 1-2 hafta içerisinde. Biz belediye olarak elden geleni imkanlar ölçüsünde yapmaya çalışacağız.
Arsuz Kaymakamı Musa Sarı ise şöyle konuştu.
Pandemiden dolayı çok sık aranızda olamasak da bazen mesafe koyduğumuz zamanlar oldu, sizlerin kapalı olduğu zamanlar oldu ama gönüller bir. Sizlerin huzuru bizim huzurumuz. Siz kazanıyorsanız biz huzurluyuz. Siz kazanmıyorsanız, sıkıntıdaysanız biz de sıkıntıdayız demektir. Yaptığımız her işte mutlaka sizlerin menfaatini gözetiyoruz, düşünüyoruz.